Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu programımızda yine bize Osmanlı Yatırım, yatırım danışmanımız sevgili Sadık Mazanoğlu eşlik edecek. Sadık Bey merhaba, nasılsınız efendim?
Merhabalar, teşekkürler Sami Bey. Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Allah iyilik versin efendim. Hala çalışmaya devam ediyorsunuz gördüğüm kadarıyla. İşlemler yoğun. Bugün Dünya Powell'ın Jackson Hole'daki konuşmasına kilitlenmişti. Ne dersiniz efendim bununla ilgili?
Doğru. Az önce konuşmasını tamamladı Powell. Konuşmanın özetine baktığımızda e, para politikası enflasyonla işte mücadele doğrultusunda şekillenmeye devam edecek dedi. Eylül ayındaki faiz artırımı ile ilgili herhangi bir sinyal vermedi ama verilere bağlı olacağını söyledi. Burada piyasa için şahin bir söylem görmedim ben. E, resesyon kelimesinden hiç bahsetmedi.
Hı hı.
Özetle e, yumuşak bir e, ifade kullandı. Enerjidir, doğalgazdır, petrol fiyatları gibidir. Önümüzdeki dönem risk olabilecek unsurlardan da bahsetmedi. Majör bir sinyal vermediği bir konuşma olduğunu söyleyebiliriz Powell'ın. Bu konuşma esnasında zaten yurt dışı piyasalarda hem Avrupa'da hem de Amerika'nın future'larında bir miktar satışlar gelmişti. Sonrasında tekrar bir toparlama olduğunu, eksilerin azaldığını hep birlikte gördük. Genel anlamıyla piyasayı bozmayan bir konuşma olduğunu söyleyebiliriz.
Yani Powell bekle gör politikası izleyecek.
Ee, öyle görünüyor. Bekle gör politikası izleyecek ve Fed'in önümüzdeki dönem e, atacağı adımlar datalara, ekonomik verilere bağlı olacak. Powell konuşmasında şundan bahsetti. Geçen ay enflasyon düştü. Temmuz ayı enflasyonu düşük geldi ama bir aylık veriyle hareket etmeyiz şeklinde bir açıklaması oldu. Piyasada yetmiş beş puanlık faiz artırımı beklentisi son enflasyon rakamıyla birlikte elli puana düşmüştü o beklenti. Ben orada tekrar yetmiş beş puanlık bir artış yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü rehavete izin vermeyecek. Çünkü bir aylık, iki aylık enflasyondaki düşüşler ya da ekonomik verilerdeki olumlu gelişmeler Fed'in atacağı kararda çok etkili olmayacaktır. O nedenle Fed sağlam duruşunu devam ettireceği için ben yetmiş beş puanlık bir faiz artırımı olabileceğini düşünüyorum Eylül ayında.
Bu arada izleyicilerimize buradan hatırlatalım. Merak ettikleri soruları eğer Sadık Bey aşağıdaki linkten bilgilerine bırakıp sorarlarsa hisse bazlı olmak üzere biz bunları bir sonraki haftaki programımızda da gündeme getireceğiz ve sizlerin bilgisine sunacağız efendim. Bu arada Sadık Bey'in bugün gündeminde ne var ben çok merak ediyorum. Fed'in dışında özellikle bizi ilgilendiren bölüm kısmında Borsa İstanbul yine tarihi bir rekor kırdı. Bir bayram havası esmeye devam ediyor. Ne dersiniz?
Geçen haftayı endeks bazında üç bin yirmi puanla kapatmıştık. Bu hafta endekste hızlı bir yükseliş oldu. Özellikle bankacılık sektörü öncülüğünde hızlı bir yükseliş oldu. Yaklaşık yüzde dörde yakın bir primle haftayı bitireceğiz gibi görünüyor. Burada baktığımızda bankacılık sektörü hakikaten piyasayı regüle eden sektör oldu. Yılbaşına göre bankacılık sektörünün getirisi yüzde yüz iki.
E, BIST yüzün getirisi yüzde altmış sekiz seviyelerinde. Dolayısıyla burada bankacılık sektörünün ne kadar etkili olduğunu görüyoruz. Piyasayı ne kadar sürüklediğini son dönemde bunu net şekilde görüyoruz. Hatta son haftaya e, baktığımızda bankacılık endeksi yüzde on üç civarında bir primi var. yüzde on üç on dört civarında. BIST yüz az önce de söylediğim gibi yüzde dört civarında bir primle haftayı kapatıyor. Bilançolar sonrası e, olumlu seyrin devamını aslında bekler, bekliyorduk. Beklediğimiz gibi de oldu. Bilançosu iyi gelen, beklentinin üzerinde gelen hisseler piyasayı yönlendirmeye, piyasayı hareketlendirmeye devam ediyor. Geçen hafta sona eren bilanço sezonunda borsadaki dört yüz yirmi dokuz şirket finansallarını açıkladı. Şimdi bu dört yüz yirmi dokuz şirketin oluşturduğu sektörlere baktığımızda iki bin yirmi bir ilk yarısına göre iki bin yirmi iki ilk yarısında karını en fazla artıran sektörler büyük bankalar zaten. Ondan sonra holdingler geliyor, ardından petrokimya şirketleri geliyor. Ee, onun ardından da havayolu ulaştırma sektörü geliyor. Genel olarak büyük bankalar dediğimizde altı majör bankamız var bizim. Bu altı majör bankamızdan işte Akbank, Garanti Bankası, Halkbank, İş Bankası, Vakıfbank, Yapı Kredi gibi bankaların karlarının hepsi iyi geldi. Özellikle bankacılık sektöründe İş Bankası'nın karı beklentilerin çok üzerinde geldi Sami Bey. Bu nedenle buradaki hareketler devam ediyor. Etmesini de önümüzdeki dönemde bekleriz. Ama bu hafta içinde bankaları tavan olarak gördük. Sert hareketler vardı. Bankaların üç dört tanesinin aynı gün, aynı seans içinde tavan kapattığını gördük. Bunu çok e, sık görmeyiz piyasada biz. Çok ender durumlarda görürüz. Bu e, her ne kadar bankalar iyi de olsa bu biraz böyle çok açıklanabilecek bir durum değil aslında. E, biraz bizim piyasada biliyorsunuz iyi haberleri de kötü haberleri de abartma gibi bir durum söz konusu. E, o nedenle hani bunu çok e, anlaşılabilir değil ama bankacılık sektörünün hala ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle ki hatta bazı bankalara bakıyorum. Örneğin Yapı Kredi Bankası'na bakıyorum. Şimdi Yapı Kredi Bankası iki bin yirmi ikinin ilk yarısında on dokuz nokta iki milyar lira kar açıklamış. Yılı yaklaşık kırk milyar lirayla bitireceğini düşünürseniz şu anki piyasa değeriyle elli altı elli yedi milyar lira piyasa değeri. Yani bir buçuk yıllık değeriyle fiyatlanan bir Yapı Kredi Bankası var. Aynı şekilde yine bizim beğendiğimiz bankalardan hepsinde de hemen hemen aynı şekilde ama Akbank'a baktığımızda Akbank'ta da yaklaşık yirmi bir yirmi iki milyar civarında ilk yarı karı, yılı kırk iki kırk üç milyar lirayla bitirecek ama şu anki değeri altmış milyar lira. O da bir buçuk yıllık karıyla şu anda değerleniyor. Dolayısıyla bankaların hala çok ucuz olduğunu söyleyebiliriz son dönemde bu hızlı yükselişe rağmen. Bunun yanında havacılık sektöründe Türk Hava Yolları, T A V gibi hisseler, bunların da bilançoları çok iyi gelmişti. Önümüzdeki dönemde de olumlu geleceğini düşünüyoruz. O nedenle bu taraftaki hareketler de devam edecektir. Holding sektöründe işte Koç, Doğan Holding ve Sabancı Holding gibi ana holdinglere baktığımızda iştiraklerinin karının iyi olması, işte Koç'un e, Yapı Kredi gibi bankalardan bahsettik, olumlu geldiğini söyledik. Sabancı'nın Akbank gibi iştirakleri var. E, bunların karı bu holdinglere yansıyor. Doğal olarak holdinglerin de fiyatlarının ucuz olduğunu ve hala yükselme potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz.
Gayrimenkul yatırım ortaklıkları e, önümüzdeki dönemde iyi olmaya devam edebilir. Çünkü onların da bilançoları iyi geldi. E, orada şöyle bir durum var. Yılın sonunda yapılan bir yeniden değerleme var portföylerindeki gayrimenkullerle alakalı. Bu enflasyondan dolayı bu yeniden değerlemeyi ilk yarıda da yaptılar. Dolayısıyla bu enflasyon dolayısıyla yapılan yeniden değerleme ile bilançolar orada da olumlu geldi. Ee, onlarda da yine önümüzdeki dönemde ilginç hareketler görülebilir, e, karlılığa bağlı olarak. Genel haliyle baktığımızda Borsa İstanbul üç bin yüz elli önemli bir nokta. üç bin yüz ellinin üzerine atıp o seviyelerde eğer birkaç gün kapanış yaparsa önümüzdeki dönemde üç bin üç yüz, yılbaşına kadar da üç bin beş yüzlü seviyeleri görebiliriz. Daha önceden biliyorsunuz üç binli seviyeleri telaffuz ediyorduk. iki bin üç yüz elli iki bin dört yüz iken üç bin lira doğru bir hareket olabileceğini söylüyorduk. Beklentimizden, piyasanın beklentisinden daha kısa sürede oldu bu. Ee, ama ben önümüzdeki dönemde seçim atmosferine de girdiğimiz ve popülist politikaların yavaş yavaş uygulanmaya başlandığı, piyasadaki likiditasyonun arttığı ortamda e, borsa tarafında yukarı hareketlerin devamını bekliyorum. Dediğim gibi üç bin beş yüz önümüzdeki dönemde hedef olacak. Oralara geldiğinde yeni hedefler için tekrar konuşuruz.
Peki emtialarda özellikle mesela e, ham maddelerin ciddi anlamda fiyatlarında bir değişkenlik söz konusu. İşte demir çelikte görüyoruz, işte tahıl emtialarında görüyoruz. Mesela lityumda, çinkoda ciddi anlamda mesela Avrupa ülkelerinde bir örneğin gübre üretiminde ciddi bir azalma var. Yani bu azalma fiyatların da yükselmesini beraberinde getiriyor. Çünkü enerji maliyetlerinde ciddi bir artış var. Bu bizi nereye götürür Sadık Bey?
Özellikle ihracatçı şirketler, ihracatı fazla olan şirketler Avrupa tarafındaki bu sıkıntılı durum nedeniyle sorun yaşayabilir. Şöyle söyleyebiliriz, otomotiv şirketlerimizin yüzde sekseninden fazlası Avrupa bölgesine satılıyor malları. Yani yüzde seksenin üzerinde Avrupa'ya ihracatı var otomotiv şirketlerin.
Evet.
Hazır giyimin yüzde yetmişin üzerinde Avrupa bölgesine satışları var. Emtialardaki bu sert hareketler, oynaklık şirketlerin önümüzdeki dönem için üretim planlaması anlamında sıkıntı yaşamasına neden olabilir. Yurt içi şirketler için söylüyorum bunu, borsada işlem gören şirketler için söylüyorum. Bu anlamda hem ürün e, aramal tedariğinde hem de eğer tedariğiniz e, tamsa bile ürün satma anlamında e, sorun yaşayabilirsiniz. O anlamda ihracatçı şirketler biraz sıkıntı yaşayabilir. Özellikle burada bir de e, şeyi vurgulamak isterim. Ben parite etkisini de e, vurgulamak isterim emtiaların yanında. E, biliyorsunuz parite bir, bir sıfır yedi, bir sıfır sekizlerden işte birin altına geldi. E, zaten bizim ihracatımızda az önce söylediğim gibi Avrupa bölgesine, yani toplam ihracatımızın yüzde kırk beş, yüzde ellilik seviyesi Avrupa bölgesine olduğu için direkt bizi olumsuz etkileyen bir gelişme. Dolarla aramal ham madde alıyoruz ama e, euro bölgesine satıyoruz euroyla.
Doğru.
E, dolayısıyla bizim e, açımızdan olumsuz bir gelişme. Hem bu gelişmenin etkisi hem bu bahsettiğiniz emtialarla ilgili gelişmeler ihracatçı şirketleri bir miktar olumsuz etkileyebilir önümüzdeki dönemde.
Onların karlılık anlamında, bilanço anlamında da bir miktar e, sıkıntı yaşamasına neden olabilir. Ama
Borsaya etkisi olacak bunun yani sonuç olarak. Bu olumsuzluk borsadaki hisselere de etkileyecek, şirketlerin hisselerini.
tabii ki bu şirket Doğru. Bu şirketleri olumsuz etkileyebilir ama genel anlamıyla e, bakıldığında enflasyonist ortamda paranın gidebileceği başka yer olmaması dolayısıyla yatırım aracı olarak borsanın artık görülebilir durumda olması nedeniyle, çünkü faiz tarafında herhangi bir şey yapamıyorsunuz. İşte kur korumalı mevduat var. Döviz tarafına eğer isterseniz kur korumalı mevduata gidebilirsiniz. Ama o tarafta da kurun baskılanması nedeniyle çok cazip olmadığını düşünebilirsiniz. Dolayısıyla paranın gidebileceği yer borsa gibi görünüyor. Bir de şu gelişme var son dönemde e, yabancı oranı yüzde otuz ikilere kadar geri gelmişti Sami Bey. Şu anda e, otuz beşin üzerinde, yani e, yüzde otuz ikiden otuz beşe yükselen bir yabancı oranı var. Sadece bunu bu rakamla e, söylememek lazım. E, Ağustos'un üçüncü haftasında Borsa İstanbul'a açıklanan rakamlar üç yüz altmış altı milyon dolarlık hisse senedi yatırım için giriş olduğunu gösteriyor. Yani üç yüz altmış altı milyon dolarlık bir giriş var. Ağustos ayı geneline baktığımızda bu rakam yedi yüz yirmi dört milyon dolara ulaşmış durumda. Endeksin yükselişi boşuna değil, destekli. Neden? Para girişi e, var. Bunu hem e, yabancı takas oranı hem piyasadaki hareket zaten ispatlıyor. Bu anlamda buradaki hareket bir miktar daha devam edebilir. Yani bizim önümüzdeki dönemdeki yükseliş beklentimizin dayanaklarından bir tanesi de buydu zaten.
Peki mesela inşaat şirketleri başta olmak üzere bu inşaat şirketleri ve demir çelik şirketleri mesela bu savaşın sonlanmasının ardından acaba bu bölgelerin yeniden inşası devreye girdiğinde bir, bir anlaşma da yapıldı. Yani Ukrayna'da Lviv kentinde Cumhurbaşkanımızla Ukrayna Devlet Başkanı bir anlaşma da yaptı. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin orada olduğu bir tarihte. Bu o şirketlerin hisselerinin uzun dönemde, yani, yani bu savaş bir gün ilahiyat bitecek, yani bu sürekli devam etmeyecek. O şirketler için bir avantaj olabilir mi bugünden yatırım yapmak?
Evet. Kesinlikle. Zaten Orta Doğu'da işte Irak, İran bölgesinde e, ya da biraz daha güneye gittiğimizde Orta Doğu'nun güney kesiminde e, oralardaki o savaşlar sonrası Türk firmalarının işte Libya'dır, Lübnan'dır, buralarda Türk şirketlerinin yatırımlarını e, eskiden beri olduğunu biliriz. İnşaat taahhüt şirketlerinin. Yine hem arabulucu olması nedeniyle Türkiye'nin özel konumu Türk şirketlerinin burada kolaylıkla Ukrayna bölgesinde e, iş yapabilmesine zemin hazırlayabilir. Hem de e, buradaki Türk şirketleri zaten bu bölgede özellikle Rusya, e, Ukrayna, Balkanlar bu bölgelerde Türk şirketleri halihazırda faaliyet gösteriyordu. Dolayısıyla oradaki o iş hacmin, hacimlerini büyütebilir. Burada genellikle inşaat taahhüt şirketleri, işte Tekfen gibi, Enka gibi şirketlerin iş yaptığını görebiliriz. Çimento şirketleri e, bu anlamda avantajlı olabilir. Söylediğiniz gibi bu savaş ilelebet devam etmeyecek, bir şekilde sona erecek ya da etkisi azalacak, belirli bölgelerde olacak. Dolayısıyla oraların tekrar e, yapılanması, tekrar kalkınmaya e, başlaması e, bunlarla olacak. İşte e, cam şirketlerinden bahsedebiliriz. Seramik üreten e, şirketler, taş ve toprağa dayalı şirketlerden bahsedebiliriz. Bu şirketlerin bu taraftan faydalanabileceğini, bu gelişmeden faydalanabileceğini düşünüyorum.
Peki Türk lirası dolar. Türk lirası dolar tabii en çok merak edilen, konuşulan, yani aslında doların yükselmesi değil de Türk lirasının değer kaybetmesi.
Esas konuşulması gereken konu bu. Sanki T L yerinde kalıyor, dolar yükseliyormuş gibi algılanıyor. Hep algıyla yapılıyor zaten bütün bu işler. Ne dersin, nereye gider bu? Direnç noktası nedir, destek noktası nedir? Burada T L kaçı kırarsa kaça kadar yolu var bu işin?
Doların değerini hesaplarken, yani dolar Türk lirası kurunu hesaplarken Sami Bey, mevcut e, ortama bakmak lazım. İşte faiz hadlerine bakmak lazım, konjonktüre bakmak lazım, ülkeler arasındaki ekonomik ilişkilere bakmak lazım. Şimdi burada baktığımız zaman bu faiz hadlerini falan hesapladığımızda şu anda doların olması gereken yer yirmi bir yirmi iki lira seviyeleri. Ama hep bunu e, baştan beri söylüyoruz. Geçen yıldan beri dolar baskılanıyor. E, Merkez Bankası rezervleri bu anlamda zaten ciddi bir şekilde erime kaydetmişti. on yedi doksan beş seviyelerinde uzunca bir süre dolar Türk lirası kurunu gördük. Son faiz indirimiyle, geçen haftaki faiz indirimi sonrası kur on sekizi hızlı bir şekilde geçerek on sekiz onlara gelmişti. Ee, yavaş yavaş bir kıpırdama var orada. on sekiz on altı, on sekiz on yedi, on sekiz on sekiz şeklinde yavaş yavaş bir hareket var. Ama hala baskılandığını çok net görüyoruz. Çünkü şimdi borsamız çok iyi ama borsa ekonomik bir gösterge değil. Ekonomik gösterge nedir? Ekonomik gösterge işte sizin dış ticaret rakamlarınızdır. Ekonomik gösterge nedir? C D S primlerinizdir. Ekonomik gösterge hane halkı gelirinizdir veya bunun gibi birçok faktör var. Şimdi bunlara baktığımızda doların burada olmaması lazım. Daha da yukarıya gidiyor olması lazım. Ama baskılandığını burada net şekilde görüyoruz. Ha, nereye kadar gider? Ben doların ilk etapta on sekiz otuz altı hedefine e, ulaşacağını düşünüyorum. Tabii az önce de konuşurken sözü geçti. Ben seçim atmosferine de girdiğimizi düşünüyorum. Yavaş yavaş popülist politikalar, işte altı milyon kişinin haciz dosyalarıyla ilgili iki bin liranın altında olan e, haciz dosyaları ile ilgili, bu da otuz milyar liralık bir küne teşkil ediyor. Bunların ödenmesi vesaire, bu gelişmeler seçim döneminde piyasadaki likitasyonu artıracağı için borsadaki hareket daha devam edecek. Ama dolar baskılanmaya devam edebilir. Ama ekonomik ürünlerde şöyle bir şey vardır. Ne kadar çok baskılarsanız daha sonraki hareket o kadar sert olur. Yani gerilen bir yay gibi düşünebilirsiniz bunu. Ne kadar çok çekerseniz bıraktığınızda o kadar hızlı ve sert gider. Umarım öyle olmaz ama e, dolarda bu şekilde sert bir hareket önümüzdeki dönemde görebiliriz. Ne kadar baskılanabilecek onu hep birlikte göreceğiz.
Peki tabii ki ons altın yine en çok merak edilen konu Powell'ın açıklamalarından sonra ve doğal olarak da gram altıncılar bekliyor ne olacak diye.
Yani gram tarafı bin liranın üzerinde. Uzunca zamandır bunu söylüyoruz zaten. Gram tarafında çok büyük bir oynaklık olmuyor. Ons hafif geriye geldi bin yedi yüz kırklarda. bin altı yüz seksen bin yedi yüz aralığın e, önemli bir destekli. Bu seviyenin altına ben gelmesini ons altının e, beklemiyorum. bin altı yüz seksen bin yedi yüz destek, buralara çekilmeler altın için, ons altın için alım fırsatıdır. E, yukarıda hareketlerin ben devam edebileceğini düşünüyorum. Şu anda bin yedi yüz kırk üç. Orada ilk hedef bin sekiz yüz elli orta vadede bin sekiz yüz elli. Eğer orası geçerse bin dokuz yüz elli iki bin bandına doğru önümüzdeki dönemde hareket olabilir. Yani altından çok korkulacak ya da işte ver kaç denilecek bir durum ben görmüyorum.
O anlamda gram altın tarafında da hem kurdaki hareket hem de onstaki hareketin devamını beklediğim için ben e, yukarı yönlü bir performans bekliyorum. Şu anda bin liranın üzerinde bin yirmi, bin otuz, bin on o aralıklarda e, gidip geldiğini görüyoruz.
Evet, sevgili Sadık Mazanoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Sorularımız varsa alttaki linke tıklayıp bu sorularınızı bu linkteki formu doldurup gönderebilirsiniz. Sadık Bey, Osmanlı Yatırım'daki bir ekibin bir parçası, büyük bir ekip bizim için arka planda çalışıyor sevgili arkadaşlar. Bu ekipteki arkadaşlarımız da bu soruları yanıtlarlar. Başta Sadık Bey olmak üzere önümüzdeki haftada bu soruların yanıtlarını size veririz diye programı bugün kapatalım. Güzel bir hafta sonu geçirmeni diliyorum. Bütün hepinizin de güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Sağlıcakla kalın ve programı sen kapat bugün.
Herkese e, bol kazançlı, sağlıklı, mutlu geçireceği bir hafta sonu diliyorum.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.